Merhaba arkadaşlar, ben Eğitim T V'den İlhan Kara. Bugün videomuzun konusu aygıt yöneticisi nasıl açılır, farklı yöntemlerle açmayı deneyeceğiz. Onu göstereceğim. Burada bilgisayarıma sağa tıklıyoruz. Mouse'la yönet diyoruz. Aygıt yöneticisi buradan bir açıyoruz. Bu bir. İkincisi, buradan başlat menüsüne mouse'la sağa tıklıyoruz. Aygıt yöneticisi buradan da ikiye alıyoruz. Üçüncüsü denetim masası. Buradan büyük simgeler yapalım. Aygıt yöneticisi bu üç. Dördüncüye geliyoruz arkadaşlar. Dördüncüsü buradan komut iş, e, sistemine gireceğiz. Buradan C M D yazıyoruz. Evet. Komuta geliyoruz. Evet, burada arkadaşlar yazacağımız dev m g m t nokta m s c Enter yapıyoruz. Ve gördüğünüz gibi aygıt yöneticisi burada. Farklı bir yöntem daha göstereceğim arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Buraya aygıt yazıyoruz. Gördüğünüz şekilde farklı yöntemlerle aygıtları açmayı denedik. Sizler de böyle farklı yöntemlerle açabilirsiniz aygıt yöneticisini. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.